Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Merhaba arkadaşlar değil doğru. Selam aleyküm çatallar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Bunu oynuyoruz. Skyblock, tek blok. Yani ikisi. Ve bunlar hala büyümüyor. Niye? Evet, ikinci bölüm geldi. Aynı gün. Aynı saat değil. <laughs> Ne bileyim işte. İkinci bölüm ama aynı gün işte. Canım öyle. Ne çıktı lan az önce? He? Va va va. Aa, bir tane daha taş. Kaç oldu? 6. Oh yeah. O ne çıktı? Kardeşim çok kötü çıktı ama ya. Yani ben bunu hiç beğenmedim. Su kovası. Oh yeah. Yine. Oğlum yine attı. Evet arkadaşlar, o şey yazıyordu ya hani kanalın fotoğrafının üstündeki fotoğraf. Nasıl desem. Onu değiştireceğim işte. Nerede lan o? Heh. Şu. Bu. Böyle. Üf, mükemmel. Kaydet. Ne oldu ki? Arkadaşlar Minecraft dünyama yeniden girdim. Girebildim. Açmamışım lan onu. Ehe. Tam balta alacaktım. Baltalık bir şey çıktı be. Ne var? Baba diyor. Mama I'm a criminal. Mama I'm a criminal. Criminal. Mama I'm a criminal. Mama I'm a criminal. Bak bu blok mesela, buna bu bize lazım.
Sonra blok. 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 Evet, blok. Blok kutusu dolacak gibi. Yoksa. Aa, 9 tane taşımız olmuş. Oh yeah. Bir dakika lan, onlar nasıl ayrı oluyor? Bana ne oğlum? Mama mama. Bunu da koy. Başka yemek yok. Yemek kutusunda ne var? Üf, baba pro yemekleri karşınızda. Mama I'm a criminal. <clears throat> Sonra başka ne yemek var? Başka yemek yok. O zaman yapalım. Oh yeah. Bunları al. Gugu gaga gu gaga. Gugu gugu gu gaga. 2 tane yeter. Ters oldu. Şimdi düz oldu. E? Dur yemek kutusuna. Yemek sandığına bunu da koyayım. Oğlum. He? Ha? Bunda mı? Da değil. Sonra oğlum sandık neredeyse doldu. Neredeyse değil, tamamen. Sonra ne yapacaktım? Ha. Ha bunu yok, kırmayacağım. Kırmayacağım. Hayır, bunu yapamam. Firneyi nereye koyak? Ev mi yapsam lan ben artık? Nasıl?
Arkadaşlar şimdi bunu koyacaksın. Ha, bunu koyacağım. Üf. Mükemmel. Şimdi bekleyelim. Burada biz blok kıralım arkadaşlar. Oh yeah. Oğlum dışarıda köpek havlıyor. Niye havlıyor hiçbir fikrim yok. Wow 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 wow. Google oğlum ikide bir altın elma çıkıyor, çıldıracağım. Ve maden. Buraya ne koyabilirim? Buraya şu anlık bir şey koyamam. Oh yeah. O zaman buraya koyalım he. Nasıl fikir? Nice değil mi? Değil mi? Sonra hadi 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 hadi. Niye kendi kendime konuşuyorum? Niye kendi kendime konuşuyorum? Ve nedense hiç acıkmıyorsun. Nedense. Oha. Ne ara pişti be? O zaman bunu alalım. Ne yapalım? Eksik yerleri düzenleyelim. Eksik yerleri <laughs> düzenleyelim ne demek? Yani yeni zırh yapalım. Pantilon mu? Kask mı? Pantilon. Son yerden kask yapayım işte. Aha. Şimdi ne pişiyordu? Tamam, bu pişmiş. Hayır. Bir dakika lan, bir şey deneyeceğim. Olur mu bilmiyorum da. Ah be, olmuyormuş. Hayır, kömür lazım. Kömür. Kömür. Ne? Hadi bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Bir tane, bir tane te. Bir tane, bir tane. O kömürü de boşa almışız. Hı. Bıt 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 bıt. Bıt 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 bıt. Hangisiydi? Oğlum ben hep unutuyorum. Niye unutuyorsam? Oh yeah. Oh yeah. Artık kürek yapacağım. Çapa da lazım değil artık bana. Eşya kutusu ya da neyse, boş eşya kutusuna. Sen de Oh yeah. Oh yeah. But. O neydi kız? Arda arda demir nasıl çıkıyor bu arada? What the heck? Üf, Baba Pio sandı. Niye ne lan? Yine ne var diyecektim. Niye ne? Niye yavaş? Mama I'm a criminal. O nasıl şarkı lo? Oğlum bir sürü demir çıktı. Hayret. Dananina. Dananina. Çıldıracağım. A. Envanter doluyor. Hayır. Lan 10 tane kömürümüz oldu. Kaç tane? 10. Kırmızı. Bir daha şaka yapacağım. Sonra ne yapacağım? Buraya geleceğim. Bunu açacağım. Bunu alacağım. Nerede lan bu? Heh. Bu var mı? Yok. Bu var mı? Var. Bu var mı? Bu da yok. Bunu niye buraya koymuş? Bilmiyor. Uka uka misa uka. Ve bunu da niye buraya koymuşum? Niye koymuşum? Uka uka misa uka. Varil. Oh yeah. Gugu. Bunun burada ne iş? Neyse. Gugu. Gugu. Gugu.
Yemek kutusu. Oh yeah. Oh yeah. Yemek kutusu. Oh yeah. Not good. Dört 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 dört. 28 tane aldı. Yemek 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 yemek. Bunu böyle koyduk. Bunu da aldık. Bunu şöyle yapalım. Sonra evimizi yapmaya başlayalım artık ya. Ev yapalım artık ya. Değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, 34 bloktan bu kadar çıktı. Yani ne yapalım? Şimdi 20 metrekare ha böyle 4 4 değil mi? Yok. Ya boş ver. Neyse biz devam edelim. Oh yeah, twerk twerk twerk. Oğlum ışığını koymadık biz bu evin. Ama yeşil olacak. Şöyle ay ay. Oo, burada da sarı varmış. Oy. Bunu elmasla kazacağım. Bir an yine kırmayacaksan. Gu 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 ga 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 gu. Oğlum. Evet arkadaşlar, daha go yapmayı unutmayın. O ne demek? Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim size. A. Abi varile varil koymak nedir ya? Ya varile varil koymak nedir ya? Bu ne oğlum? Artık sandık dolacak, ben bir şey yapamayacağım. Gu gu ga ga. Ah. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Çatı bile yapamadık evimize. Ya bu nasıl ev? Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Wow!